Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Instagram'dan takipçi, beğeni, izlenme sayılarımızı bedava bir şekilde nasıl arttıracağız onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. İsterseniz videoya geçelim. Bildiğiniz üzere ben bütün videolarımı bu hesapla yapıyorum. Bu hesapla çekiyorum. Sizler de bu şekilde bir hesap açın arkadaşlar. Daha sonrasında hemen ne yapıyoruz? Açıklama bölümüne bıraktığım linke bir kere tıklıyorsunuz. Sitemizin ismi takipçigel.com. Buraya kullanıcı adımızı yazıyoruz. Zaten benim önceden girişim vardı ama şifremi değiştirdim. Şöyle yeni şifremi giriyorum. Giriş yapa basıyorum. Bir daha basıyorum. Evet, gördüğünüz üzere 75 tane beğeni, 350 tane takipçi, 25 yorum, 500 hikaye izlenme, 2500 izlenme, 250 kaydetme ve 250 de IGTV izlenme kredimiz mevcut. Biz buradan tabii ki takipçi kullanacağız. Hemen takipçiye geliyoruz ve buraya hangi hesabı atmak istiyorsak o hesabın kullanıcı adını yazıyoruz ve kullanıcıyı bul diyoruz. Evet, kullanıcıyı buldu arkadaşlar. Hemen buradan kaç tane kredimiz varsa yazıyoruz ve gönderim başlat diyoruz. Şimdi 2 dakikalık bir süre içerisinde bizim 350 tane takipçimizi gönderecek arkadaşlar. Burada sizlere birkaç tane bilgi vermek istiyorum. Eğer hesabınız gizliyse takipçileriniz gelmez arkadaşlar. Hesabınızı herkese açık yapın. Daha sonra gönderimlerinizi başlatın. Ayrıca profil fotoğraflı hesaplara ekstra 2 kat daha fazla kredi veriliyor arkadaşlar. Normalde benim 350 tane takipçi kredim var. Eğer sizin hesabınız profil fotoğrafı yoksa 175 tane krediniz olur. Bilginiz olsun arkadaşlar. Krediler saat başı yenileniyor. Yani şu an mesela saat 4 diyelim. Saat 5'te tekrardan kredim yenilenecek arkadaşlar. Videom bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Sitenin linkini açıklama bölümüne bıraktım. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sizler de oradan takipçilerinizi, beğenilerinizi, izlenmelerinizi ücretsiz bir şekilde artırabilirsiniz. Takipçiler şimdi yavaştan gelmeye başlayacak. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.